Artık ipuçlarımız da olduğuna göre o zaman...
Becerikliler haydi iş başına.
Görevinizde başarılar dilerim becerikliler.
Kulüp evi arabası becerikli mobile dönüşür dönüşmez Goofy'yi Mickey Park'ta arayacağız, tamam mı arkadaşlar? Gizli ajan araçları ne güzel değil mi?
Merak etmeyin çocuklar, Goofy ile beraber tam zamanında döneceğiz. Şimdi dedektiflik sezgilerimle ipucu bulmalıyım. Siz bulabiliyor musunuz acaba? Sahi mi? Nerede? Orada mı?
Bakın, bu Goofy'nin şapkası.
Ve ayakkabıları.
Bakın ne buldum kızlar. Büyük ve gizemli ayak izleri.
Oo, bunu görmem lazım. Ay, ay, oh, oh, oh. Oh, hay aksi. Şimdi yaprakların altındaki ayak izleri nasıl görebiliriz?
Sanırım bir çözüm kullanmamız gerekecek. Hep beraber söyleyelim. Bilgili.
Hey bilgili.
Bir bakalım. Hünerli el oltamız, dev kaydırağımız ve büyük bir yelpazemiz var. Yaprakları temizleyip altındaki ayak izlerini görmek için hangisini kullanabiliriz?
Bence büyük yelpaze yaprakları uzağa sürükler. Hadi deneyelim. Teşekkür ederiz bilgili, yine görüşmek üzere. Yaprakları uzaklaştırmama yardım edin. Siz de yelpazenizi alın ve sallayın. Hazır mıyız? Salla salla salla. Salla salla salla. Salla salla salla. Muhteşem. Teşekkür ederim becerikliler.
Hmm. Acaba bu ayak izleri Goofy'nin ayakkabılarına mı ait?
Anlamanın bir yolu var. Goofy'nin ayakkabılarıyla bu gizemli ayak izlerini kıyaslayalım. Ne dersiniz? Sizce bu ayak izleri aynı olabilir mi? Peki aynı boyuttalar mı? Hayır, gizemli ayak izleri daha büyük.
Eğer bu gizemli ayak izleri Goofy'ye ait değilse kime ait olabilir?
Bunu bilemiyorum ama belki bu izlerin sahibi Goofy'yi görmüştür ve nereye gittiğini biliyordur. Hadi becerikliler, şu gizemli ayak izlerini takip edelim.
Oh!
Bu.
Donald? Sen misin?
Evet benim. Ben sadece ben.
Dur bir ayağına bakayım Donald.
Hey, neyiniz var sizin böyle?
Goofy ile saklambaç oynuyoruz ve nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz ve ayak izlerini takip ediyoruz.
Bunların Goofy'ye ait olduklarını sanmıyoruz. Acaba sana mı ait diye merak ettik.
Bize yardım etmez misin lütfen?
Aa, pekala. Ne yapmamı istiyorsunuz?
Ayağını şu gizemli ayak izlerinden birinin yanına koysan yeter. <laughs> Sizce ayak izleri Donald'a ait olabilir mi?
Hayır, şekilleri aynı olabilir belki. Ama boyutları çok farklı.
Hı hı. Bu durumda ayak izleri Donald'a ait değil.
Ben sorsaydı bu söylerdim zaten.
Donald, bugün Goofy'yi gördün mü?
Hayır, görmedim.
O zaman aramaya devam etmeliyiz.
Hadi bakalım, ayak izlerini takip etmeye devam.
Tamam, görüşürüz.